Herkese merhaba. Şu an İyi Parti Marmaris İlçe Başkanlığı'ndayız. Malumunuz üzere önümüzdeki hafta sonu pazar günü 3. olan kongresini yapacak. Gelen bilgilere göre İyi Parti bu kez çok anlaşmalı, mutabakat sağlanmış tek listeyle şölen havasında bir kongre yapmaya gidiyor. Biz de öyle bekliyoruz. Şimdi söz ilçe başkanı, İyi Parti Marmaris İlçe Başkanı Ali Toksoy'da. Evet Ali Başkan, kongre öncesi görüşlerinizi alabilir miyiz?
Merhabalar. Öncelikle bu vesileyle Sayın Marmarislilere selam olsun buradan kıymetli hemşerilerim. 27 Kasım Pazar günü Armutalan Kültür Merkezi'nde 3. olan kongremize gidiyoruz. Buna tek liste halinde gidiyoruz kongremize. Delegelerimizi, üyelerimizi, halkımızı, bütün vatandaşlarımızı, hemşerilerimizi Pazar günü saat 11'de Armutalan Kültür Merkezi'ne davet ediyoruz. Teşekkür ediyorum ben.
Bugün 24 Kasım Ali Başkan, hazır konuşmuşken.
Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimizin de bu vesileyle öğretmen günlerini kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Şimdiden hayırlı kongreler diliyoruz.